Sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Evet. Bakalım Murder mi Şerif mi Innocent mi olacağız? Katil olsam daha güzel olur. Evet. Hemen başlayacağız. Silahım ve bıçağımı gördünüz mü? Güzel mi? Yorumlara yazınız. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başlayalım. Evet. Bekliyoruz. Benim sütüm var. Başka şeyler de alacağım da bakalım. Parama bakın yani. Para toplayacağız. Bunu alacağım arkadaşlar. O kadar para topladım bunun için. Niye başlamıyor ya? İzleyelim bir. Ay, katil buymuş. Bu da şerifmiş, Türkmüş. Hadi lan. Öldürürsün. Neyse. Ha, kazandı mı? Kazanmış. Biz bari bir gizli yerimize gidelim. Evet. Gidiyorum, gidiyorum gizli yere. Ah. Oha. Televizyona bıçak atmışlar. Katil atmış. Biraz oturalım. Heh, harita seçiyoruz. Evet, burası olsun. Burası, burası. Evet, başlıyoruz ve Allah'ım. Ya. Evet. Neyse. Takılalım bir. Bu arada gizli yerimize girelim. Oo. Bizim gizli ev ofisimiz burası. Şuraya girelim. Çok güzel bir yer yapmışlar burada ya. Allah, biri kesildi. Allah, biri kesildi.
Ne yapacağız şimdi? Gir. Gir gir. Para topla, para topla, para topla. Işınlan. Evet. Geldik. Allah. Nerede? Aa, oymuş. Şerif öldü mü? Bilmiyorum valla. Kaç kaç. Kaç kaç. Yes. Görünmüyorum. Yo bu. Kazandık, kazandık, kazandık. Evet. Katil. Hangi yeri seçsek? Ofis. Ofisi seçin. Lütfen. Evet. Ne seçiliyor? Bekliyorum, bekliyorum. Hadi. Ya. Neyse. Evet. Dolaşıyorum, dolaşıyorum. Dolaşıyorum, dolaşıyorum. Aa! Sen misin ya? Kimdi ya? Ha. Dışarı çıkalım bir. Biri ölmüş. Allah kaç. Bir dakika. Bu mu yoksa ya? Bu mu yoksa? Aa! Kaçsak iyi olur. Kız beni takip ediyor. Ah tamam. Herkes... Ne oluyor ya? Sesler nereden geliyor? Allah, korkmaya başladım. Sen öldürme.
Evet. Bakıyoruz nereye gideceğiz. Bu benim takipçim. Benim oyunuma girmiş takipçim. Bu arada. Bir dakika, bir şey yazacağım ona. Bir dakika. Allah ya gitti. Dur lan. Takipçim mi bu benim? Takipçilerim girmişti çünkü de. Onun için. Adı neymiş ya? Evet. Soruyordum ya, nerede? Ne oluyor ya? Takipçi mi bu lan? Ben bu tanıdık geldi bana. He. Yani al ya, hep masum çıkıyorum ya. Masum çıkıyorum. Hadi ya. O ben girecektim içine ya. Olmuyor. Heh, hazır. Evet, ay yapıyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oldu? Adam görünmez mi oldu? Ne oldu yani?
Birisi bassın, neyse gidiyorum ya. Gidiyorum, gidiyorum. Yes. Erik dalı gevrektir. Evet. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrek biraz yaptık. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.